Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> hem deste hem de kasa açılımı yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Hemen geçelim. Market, desteler. 2000 kaldı. Kasalarda şöyle bir ZP kasası alayım mı? Hadi ZP kasası alalım. Hayır diyelim. Çantamıza gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım. <clears throat> Çeyrek. Çöp. Oha. Glock 18'e güzel bir şey çıktı belki. O olabilir. Nadir. O güzel çıktı bu. Deagle. Evet güzel. Bir nadir daha. MP5. P90'a <clears throat> şey çıktı işte. Çok güzel. P90 o 2 nadir. Anahtarlık çıkıyor arkadaşım ya. Desen desen. Evet. Son destemiz de bitti. Şöyle bir ZP kasası açalım. Bir adet Zula parası. Hadi bununla da. Dur gelmedi lan. Dur şöyle yapalım. Bununla da marketten bir tane daha deste alacağım. Bir dakika şöyle bir silahlara bakalım mı? Şu yeni geldi arkadaşlar. Eğer bununla oynanış videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Hadi son kez açıyorum. Bunu gözlerim kapalı yapacağım. Şu anda göremiyorum ne çıktığını. Oha. 3 tane desen arka arkaya geldi. Mehmetçik Pro optik lazer çıktı. Şöyle bakalım arkadaşlar. Özelleştir. Evet arkadaşlar. MP3 Mekon Scout'a hiçbir şey. Oha hiçbir şey çıkmamış. Mehmetçik Pro lazer çıkmış. Koltuğa elma deseni. Elma aksesuarı deseni ne var? <clears throat> Evet başka da çıkmamış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.